Şunu merak ediyor izleyicilerimiz de aynı şekilde.
Buyurun.
Arabulucuya başvurmakla dava açmaktan vazgeçmiş sayılır mıyız? Veyahut da bu tabii zorunlu olmayan arabuluculuk için geçerli. Zorunlu olmamasına rağmen biz arabulucuya gittik. Bu durumda dava açma hakkım düşer mi diye de merak ediyor izleyicilerimiz.
Hı hı. Hayır, düşmez. Yani şöyle, zorunlu arabuluculukta da anlaşma sağlanırsa, az sonra geliriz, vaktimiz kalırsa, anlaşma sağlanırsa zaten dava yolunuz kapanıyor. Anlaşma sağlanamazsa zaten adı üzerinde dava şartı zorunlu arabuluculuk. Anlaşma sağlanamazsa aldığınız tutanakla birlikte dava açıyorsunuz. İhtiyari arabuluculukta anlaşma sağlanırsa, sağlandığı zaman burada anlaşmanın muhalifine yine de dava açabilir kişi. Ama ve lakin diğer taraf şunu söyler. Der ki biz bu hususta arabuluculukta anlaştık ve anlaşmanın gereğini de yerine getirdik. Yerine getirdik. Dolayısıyla Sayın Mahkeme, zaten çözülmüş bir hukuki problem var. Bu davaya devam etmenin de manası yok diyerekten bir dilekçeyle veya avukatların yazdığı dilekçeyle o mahkemede zaten daha önce çözüme kavuşmuş bir konuda yargılamayı yürütmez. Üstadım. Durum bu. Dava açma hakkından vazgeçmiş sayılmıyorlar. Onu söyleyeyim. Dava açabilirler ama açması durumunda özellikle anlaşma olduktan sonrasında dava açmak çok da akla sığan bir durum olmaz.
Biraz da şunu incelemek istiyoruz aslında. Arabuluculukta karar aşaması nasıl olur? Arabulucu bu kararı nasıl resmileştirebilir? Taraflara nasıl iletir bunu?
Şöyle, karar aşaması. Taraflar müzakerelerin sonunda bütün müzakerelerini yaptılar ve dediler ki biz anlaşıyoruz. Burada şeye gelmek lazım. Anlaşma olması halinde ve anlaşma olmaması halinde düzenlenen tutanaklar var. Aslında adı üstünde anlaşma tutanağı ve anlaşamama tutanağı. Anlaşma tutanağı, burada ince bir ayrım var ama bilinmesinde fayda var. İki tane taraf var. İşçi işveren diyelim veya ticarette iki tane tacir var. Arabuluculuk müzakeresine bu iki taraf avukatlarıyla birlikte katılıyorsa, yani iki tane asil, her iki asilin de iki vekili, etti size 4 kişi. Toplantı yürüten kim? Arabulucu. Etti size 5 kişi. Taraf sayısı daha da fazla olabilir. Avukatlarının olması kaydıyla arabulucunun tuttuğu anlaşma tutanağı, yine altını çizerek söylüyorum, ilam hükmünde. Yani mahkeme kararı hükmünde. Yani inkar edilemez. Tekrarlayalım. Taraflar avukatlarıyla birlikte katılmışlarsa ve o söz konusu anlaşma tutanağı imzalamışlarsa o karar, o anlaşma tutanağı bir ilam, yani mahkeme kararı hükmünde. İlk bölümde söyledik ya, 552 gün ortalama iş mahkemesinde veya diğer mahkemelerde vakit kaybetmektense 4 hafta içerisinde, ticaret hukukunda 8 hafta içerisinde bir nevi mahkeme kararını bu şekilde almış oluyorsunuz. Ha, öyle herkesin avukat tutma durumu yok, gücü yok.
Taraflardan bir tanesinin avukatı yok. Kendisi asil olarak gelmiş. O karar, anlaşma tutanağı, karar demeyelim, anlaşma tutanağı o zaman orada yapılacak bir işlem daha var. Mahkeme kararı haline gelebilmesi için. O zaman ilgili mahkeme, Sulh Hukuk Mahkemesi'nde. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde bu dava şartı arabuluculuktan bahsediyorum. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde, Sulh Hukuk Mahkemesi'ne bir dilekçeyle başvurarak biz arabulucuda anlaştık. Anlaşma tutanağımız da bu. Onu da ekleyerek bu anlaşma tutanağına icra edilebilirlik şerhi verilmesini istiyorum diyor. İcra edilebilirlik şerhinde mahkeme, ilgili mahkeme şekli bir inceleme yapıyor. Bakıyor ki evet taraflar tamam, işte rakam belli, ödemeler belli. Ona icra edilebilirlik şerhi verildiği zaman bu bir yargılama şeklinde yapmıyor mahkeme, şekli olarak inceliyor. O zaman o karar da bir mahkeme ilamı haline gelmiş oluyor. Taraflar vekillerle katılmışsa, arabulucuya imzalamışsa direkt mahkeme ilamı, herhangi birinin vekili yoksa Sulh Hukuk Mahkemesi'nden alınacak icra edilebilirlik şerhiyle direkt mahkeme kararı haline geliyor. O süreçte çok uzun sürmüyor. Bir ay kadar falan sürüyor.
Sonrasında da bu icra edilebilirlik şerhini icra dairelerine götürüp başlatmak zorundalar anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Anlaşma oldu. İcra edilen zaten taraflar tamamı vekillerle birlikte varsa zaten direkt ilam hükmünde. İcra edilebilirlik şerhi alındıktan sonrasında da ilam hükmünde. Ona rağmen diğer taraf yükümlülüğünü yerine getirmedi. Mahkeme kararı şeklinde, mahkeme ilamı şeklinde onu götürüp icraya koyacak. Direkt koyacak yani.